Hazır.
Alper Rende'nin videosu var. Bunu mu izlesek lan acaba?
Aa, evet, bu da güzel video.
Oo.
İzleyelim.
Sonra mı geçsek?
İzleyelim, bir kurulalım.
Pakistan sokak yemeklerini denedim.
2100 dolar vermişler buradan Türkiye'ye kaçırsınlar diye.
O ana kadar kaçak geldim. Başka İstanbul'da otobüse geldim.
Ya ciddi bir... Evet, devam. Sana vurdu mu lan o?
Ben uçak mı geldim?
Ne saçma bir videonun içindeyim şu an ya.
Yapıştır buram.
Arkadaşlar biliyorsunuz Pakistan'dayım ve Pakistan mutfağı dünyanın en garip mutfaklarından bir tanesi. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür zaten. Çok hijyen kuralları burada geçerli değil ve bu videoda da hem Pakistan sokak lezzetlerini deneyeceğim.
Codenames'e geçeceğiz.
Evet, bunu yapacağım. Hem de hep birlikte biraz sokakları gezeceğiz. Çok ilginç şeyler var.
Çok kötü oğlum mutfağı ya.
Bizim kültürümüze göre çok farklı şeyler var. Hep birlikte gezelim, görelim.
Ve Adana'da da böyle sokaklar var. Düşündükçe çıldırıyorum.
Baksana bak ne yaptı, gördün mü bak. E burnunu siliyorsun baba sen yani <laughs> aynı.
Bu ne dedim, direkt adam ağzıma sokacak. Herkeste bu ne var, steril bir müessese. Ha. Şükran, şükran. Bildiğin sütlaç, içinde pirinç falan var. Üstüne bir de şöyle bir şey koydular.
Oğlum zehirlenmişler midir acaba ya?
İçinden plastik bir şey çıktı.
Bu ne amına koyayım ya.
Bakalım bu neymiş? Is it yogurt? Yogurt. He diyor. He, al, satın al da diyor. Milk cream. Milk cream. Not your.
Çok hızlı yalanlandı. <laughs>
Oğlum ne yapıyor ya?
Ne döktü lan? Tatlı mı bu?
Galiba.
Tadı iyi aslında.
Şöyle yapayım da.
Tadı iyi.
Yanımda çünkü bana bakıyor. Bence yenecek bir şey değil bu. Ya içinde meyve var, süt kreması varmış ve çeşitli Pakistan özgü bitki tozları diyelim.
Elo Belamis bir kişi abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu sıra komple dişçi ama nasıl dişçi görmeniz lazım.
Aha.
Bildiğiniz böyle yol üstünde ufak ufak dükkanlar.
Aha.
Selamünaleyküm. Ufak ufak dükkanlar, bildiğiniz dişçi ama böyle inanamayacaksınız ya, gelin.
Yapıştırıcıyla diş yapıyordu.
Şimdi durum aslında maddi durumlarının kötü olmasından ziyade mesela şöyle söyleyeyim, şu an burada çöp var falan mesela yanımda. Hani şu masanın üstü çöp dolu. Yaşam tarzları bu bence. Benim söylemek istediğim şey yani durumları kötü o yüzden falan filandan ziyade kendi değiştirebilecekleri şeyleri de çok fazla değiştirmiyorlar bence. Hijyene de hiç dikkat etmiyorlar yani.
Gerçekten yaptı. Yani el işçiliği handmade diyebiliriz.
Bak, diş yapıştırdı.
Epey üst seviyede. Thank you. Şükran. Bakın mesela burası high class bir dişçi arkadaşlar. Bekleme alanı falan var ama en azından beyaz kullanılmış falan filan. Burası mesela daha özverili yani.
Aynen.
Şimdi gördüğümüz diğer dişçileri bir kenara bırakın ve şu dişçiye bir bakın arkadaşlar. Şok içindeyim. İçeride şöyle bir oturma alanı var.
Bu ne oğlum?
Eyvah.
Hüso'nun Nesin açacağı klinik.
Şurada bir lavabo var. Ve işte bazı şeyler. İşte bakın burada bir kaplama çalışması bize gösteriyor. Arkadaşlar global tanınıyoruz. Nice to meet you brother.
Türkiye'ye gelecek tabii.
Thank you. Çok kötü bir şey var ama ben buraya geldiğim için bunu denemek istiyorum. Yani yoksa bu yenecek bir şey olmadı, çok açık yani. Bunu diyeceksiniz ki bunu niye yiyorsun Alper falan filan ama buraya kadar gelmişiz, dünyanın başka bir ucundayız. Benim de işim bu. Denenmemiş, denenmek istemeyen şeyleri yapan birisi olarak bugün bu noktadaysam şimdi şunları ağzıma sokmam
Mantıklı.
İşte abi sen de deneyeceksin o yüzden gidince.
gerekiyor. Şimdi bu her neyse.
Ben buraya gitmeyeceğim ki dostum. Pakistan'da ne işim var benim?
Hindistan, Hindistan.
Hindistan abi.
Hindistan ne? Troll yapıyoruz ya Hindistan falan.
Ama Hindistan ama güzel bir yerine abi.
Tabii tabii.
Aynen aynen. Aynen aynen kanka. Kesin gideriz.
Taç Mahal'e gitmeyeceğiz mi?
<laughs> Zor gibi Hindistan.
Dünyanın 7. harikası.
Yani onu bilmiyorum da şu kızartılan yağ ne zamandan beri kim bilir burada. Şöyle yapayım da burada bir gerginlik çıkmasın. Ben bunun ne olduğunu anlamadım.
Ben ne olduğunu
Balık mı lan bu? Balık. Vay ananı ya. Bunu aldım lan.
Oğlum şu yağın rengine bir baksana.
Bakmayın oğlum. Bir balık yiyeceğiz. Hazırla dayı. Gaviscon'umu getirin. Amir, do you want?
Amir. Ya Amir, Amir.
Really?
Aa, bu Amir şey değil midir lan?
Ya.
Silahçıya götüren.
Ha o adam.
Bizi burada gezdiren rehber Amir bile yani bunu yiyeceğim mi hakikaten oğlum falan dedi bana. Dedim ne yapalım, yiyeceğiz. Ekmek parası bizim de bu şekilde. This oil fresh or not?
Temiz bir yer var mıdır acaba burada ya?
Fresh? Fresh.
Aynen.
Oğlum yağ çok kötü ya.
Yeah. Thank you so much bro. Thank you. Evet, porsiyonumuz hazır. Şuraya geçelim mi? Şurada
Tavuk mu ya?
Balık dedi ya.
Yenmez değil bu arada. Balık mı? Şinitsel zannettim lan ben bunu. Balık mıymış?
Ben de tavuk zannettim.
Balık balık. Şu an yenilebilir duruyor bu arada.
Balık kesimleri başladı.
İlk önce bol baharatlı bir pilav ve et geldi. Şunun bir tadına bakıyorum.
Açık konuşmam gerekirse beklediğimden iyi. How are you? Şu arkana baksana.
Matrix geldi lan.
Ay, hemen kaçtı. Oğlum bu silah gibi bir şey lan kamera.
Çevirdiğinden kaçıyorlar, dağılıyorlar aynen.
Bak onlar da bir etkilendi ama onlara çok böyle yetemedi silah.
Bu yenir, yenebilir. Ya tadına bakılır.
Aşırı yağlı. Çünkü kaç kere kızartıldığı belli değil. Ama onun dışında balık yani.
Where are you from, brother?
Turkey, Türkiye. Türkiye, Türkiye. Bro, thank you. How much is it?
It's free, brother. You are our guest.
No, no, no. No, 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 no.
No, no, brother.
No, no.
You are our guest.
Come on.
You are our guest. Thank you, thank you.
Brother, thank you so much, brother.
Have a great night.
Onlar ev sahibi oğlum.
Thank you.
Ya misafirlik mi kaldı canım? Allah Allah.
Beraber yaşıyoruz artık.
Burada gerçekten Türkleri inanılmaz seviyorlar. Türkiye'de yaşama gibi bir hayalleri var çünkü. O şekilde. Hello. What is this?
Chicken sandwich.
Can I get one piece? Thank you. Şöyle göstereyim. Üstü muhtemelen toz toprak. Herkes toplandı. Bak kamerayı çevir bakayım dönüyorlar mı?
Oğlum bu ne ya? Bu ne ya?
Çok kötü ya.
Sen burada diyor ki canlı yayın yap diyorsun burada bana. Mamis. Nasıl yapayım ki ben burada canlı yayın?
Hayranlarımız ama etrafını saracak.
Var ya akar. Çok iyi olur.
Ya bir de benim boyum uzun.
Hindistan daha kötüdür burada.
Amına koyayım her yerden de görünüyorum, anladın mı şimdi o sokakta falan ben böyle yürüsem her yerden tespit ediliyorum.
Seni taciz ederler abi orada. Fena.
Oo, çok yemek görünüyor.
Midem çok bulandı şu anda.
Kime?
Thank you, thank you.
Bu kim de şükran oldu.
Burak siktir et, ben sana ne vereceğimi çok iyi biliyorum, gel. Hindistan cevizini görünce bir Survivor'a gittim geldim ya. Arkadaşlar günde 2 tane yiyordum şöyle. Bulabilirsem tabii. Thank you. Çok karışık bu şehir. Evet şurada yıkıyorlar her şeyi.
Allah Allah.
Sonra tekrar kullanıma hazır bir
Aynı suda yıkanıyor.
O sudan içiyoruz bir de.
şekilde devam ki. Benim klostrofobim başladı.
Hızlı hızlı yıkıyor mu abi ya?
Beyaz havuç lan.
Tutuyor.
Sen görmüş müydün daha önce?
İlk defa gördüm. Havuç değil ki bu. Havuç değildir lan.
Ne la bu? Yani görüntüsü havuç, rengi beyaz.
Abi what's that?
Radish.
Radish.
You find this in red.
Pancar mı lan yoksa?
İşte radish bu abi. Turp lan.
Tur.
You wanna give some?
Yeah. But
Everybody can go there. All of them are sitting here just for the bread. If you give 5 of this, is 150 rupees. 5 can go to one family.
Anlamadım bu ne?
Ha, okey.
So if you wanted to pay more. Now everybody.
Ha, burada yardım bekleyen aileler var, oturuyorlar. Ekmek alıp onlara veriyorsun.
Birileri verirse.
Evet.
Mesaj verebiliyoruz mu? Bağış mesajı atabiliyoruz mu?
Bunu kapatayım da. Burada.
Nereye gitti Çağrı abi?
Buradayım, buradayım.
Everybody is trying to catch up.
So, hepsini alalım.
Hepsini alalım ya.
So,
Huh?
No, all of them.
all of them. All of.
Huh? All of them?
Yeah.
Aha, how much?
No, no, only 3 or 4. Don't.
No, no, no. We wanna buy for all of them.
ये इसको दो, इनको बच्चों को दे दो पहले। ये दो, ये लो। बस खत्म हो गया, खत्म,
Evet, gördüğünüz şey ekmek sırası.
Oğlum bak bak şuraya bak. Adama bak, adamın eline bak.
बस खत्म हो गया, खत्म।
Evet,
Bak eline vuruyor, ekmeği alıyor.
gördüğünüz şey ekmek sırasıydı arkadaşlar. İnsanlar orada da ekmek satın almak için birileri satın alsın diye bekliyorlar sırada. Ve biz de almak istedik ama hemen arkamızda bir kalabalık oluştu. Ve rehberimiz artık gitmemiz lazım dedi. Alabildiğimiz kadar oradaki insanlara ekmek aldık. Ahmet! Heh. Şimdi burada sıkça gördüğümüz bir şey var. Nohut, patates salatası ve böyle bilmediğimiz Pakistan <laughs> karışımlarıyla birlikte bir şey yapıyorlar. Şimdi size gösterince daha iyi anlayacaksınız zaten. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bu burada aşırı meşhur.
<laughs> Abi nasıl bakıyor lan öyle?
Tek kaşık getirmiş. O zaman Alp'im bu senlik.
Aa. Spoon, one more spoon please.
Cheers diyelim o zaman. Korktun mu lan o çataldaki
Oğlum ne lan bu?
Her şey var içinde ya.
Yoğurt mu? Yoğurtlu mu?
Tamam onu çek.
Aşure. Ananı avradı.
Aa! Ay çok kötü lan.
Nasıl yiyecek şimdi bunu?
Tamam. Cheers.
Lan yeme ya.
Arkadaşlar biz az baharatlı rica ettik. Bu benim hayatımda yediğim en baharatlı şey. Tadı nasıl diye size anlatmak istiyorum şu anda ama doğru cümleleri, doğru kelimeleri şu an ben bulamıyorum. Biraz yoğurt düşünün.
Evdeki bütün baharatları koyun.
Baharatları koyun. Patates ve işte nohut mohut ama şu işte bilmediğimiz siyah şeyler falan var. Onları...
Amir, you wanna try?
I <laughs> have tried it many times.
Ha, yeah.
It's spicy.
Now your turn.
Yeah, I can eat.
Amir'in turn'u ya. Amir de bir tatsın oğlum. Bir büyük kaşık.
Oğlum hiç kontrol etmiyor bunlar.
Oh.
Ova.
Alışmış artık ya.
Afiyet olsun.
Amir üzdü.
Afiyet olsun Amir.
Ya abi ağzından kaşığı geri çıkarttığın domatesi tabağın içine niye bırakıyorsun ya?
Yine Amir en temizidir ya aralarında.
Oh, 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 oh. Congratulations. How was it?
For me, it's okay.
Standard or yeah.
For me, it has less spicy, but I think for you it's more spicy.
Yeah.
I have never even felt the spicy.
Never like this before.
Yeah, it's a different taste.
Yani bunun tadını hala tarif edemedim size, o aklımda ama edemeyeceğim arkadaşlar bu. Ama şöyle yapayım, şu an bana bakıyorlar. Gayet iyi gibi davranıyorum ama Tabii bir daha yemeyeceğimiz bir şey yani.
Mükemmel.
See how many kind of spices he has used.
Bir de şu What is this Amir?
Onlar işte.
Linked with some green chili and spices.
Ha, Şimdi naneyi yemedik mi?
Spices bak dedim sana.
Full baharat abi.
Thank you. We are done. Yeah.
इसमें थोड़ी सी मिर्चें और डाल दूँ।
Hindistan'da da sarı oluyor genelde.
Allah Allah.
Acıkmış oğlum, adama bir şey yedirmiyorsunuz mu ya?
Adam alın paranızı s**tir olun gidin dedi.
People are more friendly here. You know, nobody is talking you.
Yani şöyle bir yaprak sarma gibi bir şey gördük ama yani öyle bildiğiniz sarma gibi değil yani. Bir çeşit yaprak üstüne yağ falan bir şeyler sürülüyor. İçinde dolduruyor. Bakalım bir görelim neymiş.
Hindistan'da da vardı sanki böyle bir şey. O tarz bir şey.
Babacım mı bu da?
Hali böyle bir şey mi?
Hakim seversen ben de yerim bu arada.
Yani bunun tadı güzel olma şansı var mı?
Bence
O ne oğlum, son attığı ne?
Oğlum harbiden bu cinsel güç arttırıcı falan ha.
Şifa bu şifa.
İnşallah. Ulan elim kana bulandı gibi duruyor.
Yapıştır bunu. Isırılmaz o. Isırdı mı? Isırdı o. Ne diyor? Nasıl tadı? Nasıl tadı? Çok iyi. Çok iyi değil mi tadı? Nasıl? Ben böyle...
Hayır hayır, alacak, almak zorunda. Zorunda.
Ya benim onun canım çekti. Normal mi ya amına koyayım sanki? He?
Sıcak abi çocuk ya.
Hafif böyle bir canım çekti gibi hissettim ya.
Ben cinsel tarafını gördün ya abi, oradan canı çekmişti olabilir.
Belki de.
Ha burada da kalkmasın ya, kime dayayacaksın ki?
Beynim sarma zannetmiş olabilir mi? Doğru.
Bu bana hitap etmedi. Yani tadı şurup gibi, tarif edebileceğim bir şey değil ama.
Temiz hemen çıkıp duruyor. <laughs> Ağzını halini gör.
Bana çok yedirdin lan. Bana çok yedirdin oğlum.
Tadı biraz böyle ilaç gibi bir şeydi yani. Çok şuruplu, garip bir şey. Bunu niye yiyorlar anlamadım. Bu bence normal yenecek bir şeydir. Onlar da bunu sevmez ya. Öyle bir şey değil yani.
Mide sağlığı için iyiymiş. Ertesi günde kendini daha iyi hissediyormuşsun. Şimdi kötü olduğuna bakma.
Cinsel sağlık bir şey çıkmasın.
Hayır hayır değil.
Elimize attığımız şey cinsel güç arttırıcı çıkıyor.
<laughs>
Ne yapıyor ya?
Alo.
Bu ne ya?
Aleykümselam abi.
İyi vallahi video çekiyoruz. Ben bir telefonum kulağım anlamadım ki.
Oğlum örgütü mü çökertiyor lan Alper şu an?
Sen kimsin abi?
Bu ne oğlum?
Dünyanın en büyük kaçakçılar çarşısındayız şu anda. Burada göreceğiniz her şey kaçak ve burası inanılmaz karışık bir yer. Buraya gelmeden önce sürekli ceplerinizi boş tutun diye bizi uyardılar. Ve zaten görüyorsunuz etrafta, hatta ver bakayım. Şimdi Burak'ın etrafında direkt bak kamerayı görünce dağılıyorlar.
Kamera görünce kamera direkt dağılıyor.
Hemen herkes buraya geliyor ve çok fazla yakın temas halindeler. Buradaki ürünlerin neredeyse tamamı kaçak arkadaşlar. Çalınan ürünler satılıyor hem de gerçekten kaçak yollarla getirilen farklı ürünler var. Hep birlikte gezelim.
At night, if you drink this only with one glass of milk, only this much, all night make love.
Aha.
Allah Allah.
Really?
Allah Allah.
Ah, nice, nice. It's food.
Bunların işi gücü sikiş ya.
Evet. Ben
Oğlum sürekli penise yatırım yapmışlar adamlar.
Evet. <laughs>
buradan bizim ekibe biraz paketlettiriyorum şimdi. Burak sana 1 kilo yazdım. Onur'um sana 2 yazıyorum.
Bana da gerek var.
O ne oğlum lan? Taş mı o?
Burada da birçok sokak yemeği var ama burada en önemlisi rahat bir bekleme alanının
Nedense bu kötü gözükmedi bana.
Evet ya.
olması. İstediğiniz zaman şöyle oturabiliyorsunuz. Taburelerin
Sanki biraz kısa gibi, biraz böyle
<laughs>
bence gayet iyi. <laughs> Şu
Buna ben nasıl oturacağım mesela?
şekilde oturamadım ama hala şu an götümdeydi. Burası çok çılgın bir yer. İnsanlar bize çok garip bakıyor, dikkat. Bir nevi eczane diyebiliriz yine buraya. Genellikle cinsel içerikli ilaçlar bunlar hep.
Allah Allah.
Yani burada ya ciddi bir...
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hey.
Evet devam et.
Arama.
Sana vurdu mu lan o?
Hadi kanka.
Burada dikkat çekmemiz çok doğal.
Assassin's Creed.
Çünkü neredeyse ilk defa turist görüyor olabilirler yani bu insanlar.
Assassin's Creed gibi harbiden.
Lan Samsung var lan.
Onun için böyle durup bakıyorlar mesela.
Merak ettim içini.
Bakmayı seviyor.
Böyle seyrediyor.
Öyle geliyor bakıyor.
Yani sanki bir dizi izler gibi bizi oturup izliyorlar. Yani ne yapacaklar acaba? Aa, yürüyorlar mı falan filan. Bak aynı kişi değil mi? Hala bakıyor.
Burada Burger, McDonald's falan var mı öyle şeyler acaba?
Burada her yer karma karışık. Sürekli birbirinin önünden
Var var.
Plaza var.
geçmeye çalışan araba, motor, yaya hepsi başkası yokmuş gibi böyle üstünden geçmeye çalışıyor.
Var. Birazdan Big Mac yemeye gidecekler.
Bak.
Ve sürekli gereksiz bir korna var.
Oraların içini merak ediyorum.
Abi burada elleriyle simsiyah bir yağın içerisine hamur atıyor herhalde. Bir çeşit hamur olsa gerek. Ne olacak şimdi biliyor musunuz? Bu kardeşiniz tabii ki de bunu yemeyecek. Öyle bir şey yok. Bunu ben var ya hayatta yemem. Evet şimdi mesela Burak'ın arkasında biriktiler. Dön bakayım Burak. Bunlar tepkisizler. Çok hızlı döndün oğlum bu sefer. Güzel bir bilgisayarcı gördüm.
İtopya Bilgisayar'ın Pakistan şubesi şu anda bizlerle. Tabii çalışıyor mu? Mubin Han bizlerle arkadaşlar. Sen daha önce Türkiye'ye vizesiz bir şekilde <laughs> girdin. Kaçak girdin, sonra ne oldu?
Benim anne burada rahmet mi?
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Türkiye'den seni çıkarttılar mı? Deport mu ettiler?
Yok yok.
Sen geri döndün.
Uçakla mı geldin? Nasıl geldin?
Nasıl geldin?
Ben uçak mı geldim?
Normal tabii, orada abim az önce sarma yedi. Cinsel güç arttırıcı sarma yedi. Ne yapacak?
Uçak mı geldim ben?
Ne saçma bir videonun içindeyim şu an ya.
Ben az az biliyorum Türkçe.
Sen az biliyorsun. Selametle. Bu da öyle bir arkadaş Türkiye'den önce kaçak yollarla girmiş.
Oğlum adam gelip gelip gidiyormuş lan keyfine göre.
Oğlum nasıl geldi laps diye öptü? Erkek erkeği durumları çok oluyormuş.
Onun için şey yapmak lazım diyor. Biri sorduğu zaman evliyim ve çocuklarım var demek lazım.
Demen lazım diyor, yoksa seni diyor tutarlar s**erler.
Some people are homosexual here, right?
Many of them. But they are both. They like more men.
Ne bulursam kafasına.
Yeah, they like more men. One of the biggest reason, in their surroundings, they don't see women. So when they are on the road, this is the only easiest possible.
Yani kadın görmedikleri için hiç hani ne yapsınlar onlar da diyor ki En son mecburiyetten diyor yani, yoksa
Oluyor.
Bu ülkede kadınlar nerede ya?
hani keyfine değil, kadın yok diyor.
Bir de bak böyle konuşuyoruz ya biz. Bu sırada bu yanımdakine bir çeksene Burki. Biz böyle
Böyle bakıyor, dümdüz bakıyor.
Oğlum o da ilginç değil mi ya? Böyle dümdüz böyle bakması.
Çok kötü.
Ama farklı bir tip ya.
Ya yemin ediyorum Bizim semtte Güngören'de birine böyle baktım, hayırdır birader niye tutuldun amına koyayım derler.
Hoşuna gidiyor bence.
Kavga sebebi yani.
Arkasında birkaç kişi daha var falan filan ama bunlar burada çok normalleşti aslında.
Normal.
Öyle bir bakıyorlar ki böyle. Burada elektrik hatları böyle. Sordum, dedim ki hani bir tanesi bozuldu, ne yapıyorlar yani, nasıl, hangisinin bozuk falan. Yenisini çekiyorlarmış. Yani bir şey bozulduğu zaman Bilmeden yenisini direkt devam.
yenisini tak.
Adamların çakmağı bile bir gergin ya. Her şeyi illa bir silaha benzetmeyin ya. Tavuk pilav.
No, no, noodles.
Noodles.
Noodles with sweet.
Şimdi burada garip bir olay var. Bir tarafımızda pilav gibi gözüken bir noodle. Hatta bak ben şurada sinek kanadı görüyorum.
Tamam, çıkar çıkar onu.
Sinek kanadı.
Bir şey demiyor adam, parmağını sokuyor.
Bir yandan da dondurma.
Çıkarma onu ya.
Evet. Pekala.
Siz yerinden şey yaparsan.
Bu şut neyi döktükleri hepsini döküyorlar her şeyi.
Bak bu da cinsel güç veriyormuş erkeğe.
Manpower.
Allah Allah.
Also this one also. Ben şöyle yiyeceğim lan.
Alper böyle yersen O pazarda
Orada yapma ama onu.
Pandik yiyeceksin şimdi ya.
Pazarda
Ben de öyle yiyeyim.
Lan yemeyin oğlum orada öyle ya.
Peki makarnasından nasıl yiyeceksin?
Elimle.
Amir azdı mı lan?
Amir niyeti bozmuş gibi duruyor.
Diğer noodle da arkadaşlar tatsız tutsuz. Hani birlikte yerken karnın da doysun bir yandan. Hani tek başına dondurma da doyurmuyor. Hani en azından bir karbonhidrat olsun, karnın doysun gibisinden. Şu an.
Bu ne ya, patates mi?
Steril.
Şu abiyle benim fotoğrafımı çeker misin ya?
Aa, gizli kamerayı takmış Alper.
Şurada bir abi var.
Ben de çekineyim izin verirse.
Can we take a photo?
Evet.
Türk müsün?
Türk, Türk.
Oo, nereden geldin?
Sen İstanbul.
İstanbul'da.
Sen de mi geldin?
Evet.
Ne zaman? Bir arkadaşla daha denk geldik. O da daha önce Türkiye'ye gelmiş kaçak yollarla. Nasıl geldin?
Ben kaçak geldim.
Buradan sen kaçmak için ne kadar para verdin?
Buradan 2100 para.
2100 dolar.
Oha.
Evet.
2100 dolar vermişler buradan Türkiye'ye kaçırsınlar diye.
O ana kadar kaçak geldim. Başka İstanbul'da otobüse geldim.
Sen Pakistanlı mısın?
Yok, ben Afganistan'dayım. Pakistan.
Ha, Afgan.
Ben Afganıyım.
Ha. Sınırdan nasıl geçtiniz?
Arabayla mı geçtiniz sınırdan?
Evet.
Araba?
Polis kontrol ediyor mu? Asker kontrol ediyor mu orayı?
Evet. Yok, o zaman bir şey yok mu?
Hiçbir şey yoktu. Öyle dümdüz geçtiniz.
Evet, evet.
Vay be. Sonra seni polisler sıkıntı yaptı mı sana?
Hiçbir şey yok mu?
He, hiçbir şey yok.
Nasıl, neden geldin peki buraya?
Öyle rahat rahat.
Geri.
Ben de geri geldim.
Ha, geri gelmek istedin.
Aa, ben geldim.
Ha, polis deport etmedi.
Evet, evet.
Etti mi?
Yok, yok.
Ha, kendin geldin.
Ben gittim uçakta para verdim, uçakta geldim.
Arkadaşlar şey bana çok garip geldi.
Ulan bu adamın kimliği pasaportu da yok. Nasıl dönüyor uçakla ya?
Sınırdan normal arabayla geçmişler. Kimse de nereye gidiyorsunuz falan diye sormamış.
Şaka gibi ya.
O zaman çok rahattı diyor. Bundan herhalde 3 sene 4 sene önceden bahsediyor. Şu anki durumu bilmiyorum.
Şu an tavsiye etmiyorum diyor. Şu an biraz sıkıntılı diyor. Galiba sınırı biraz daha güvenli koruyoruz herhalde.
Bak abi, ben şimdi istiyorum ki ben geliyorum İstanbul'da.
Evet.
İyi adamlar orada. Memlekette de iyi. Sıkıntı yok.
Eyvallah.
Adamlar çok iyi.
Eyvallah.
E gelme abim, orası da güzel ya. Güzelim memleketten niye geliyorsun ki? Manyak mısın ya? Trafiği var, bilmem nesi var, koşturmaca full. Bak ne güzel güç arttırıcı şeyler var.
Çok sağ ol. Çok memnun olduk. Sağ olasın.
Burada stresten kimsenin kalkmıyor abi, ben sana söyleyeyim yani. Gündelik hayat
Abi seni burada harcarlar he.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben bunu hepsini sikerim. Oraya gideyim bana ver bir tane sarma bir şey yedir. <laughs> Beni konuşturma şimdi, yayındayım ben. Tamam mı dostum? Beni de hani inada da bindirmeyelim bu işi. Ben sana öyle söyleyeyim. Daha sen beni tanımıyorsun. <laughs>
Eyvallah.
Sağ olsun abi.
Eyvallah.
Arkamda gördüğünüz adamlar şu anda bu çöplükte bir şey arıyorlar satmak için ve bunların hepsi uyuşturucu bağımlısıymış. Burada eroinden tutun bir sürü kimyasal şeye kadar hepsini içiyorlar ve zor yürüyorlar. Şu anda da uyuşturucu kullananları görüyorsunuz.
Böyle açık açık ha?
Burada herkes uyuşturucu kullanıyor. Evet, şu an bu görmüş olduğunuz insanlar uyuşturucu
Polis?
Abi bu hiç sıkıntı değildir ya bunlar için.
kullanıyor hepsi. Çeşitli şeyler böyle enjekte ediyorlar yani. Hani şu an durum bu. Arkamda da şöyle bir tip var. Bu videoyu çekmek için gerçekten çok fazla riskler aldık. Ama buraya kadar gelmişken bunu yapmalıydık yani. Bunlar şöyle bir ana yolun yanında yapıyorlar bunu arkadaşlar. Hani durum gerçekten çok vahim ve hani <clears throat> kullandıkları şeyler eroin meroin yani. Hani vücutlarına iğne falan soktuklarını gördüm. Kayıt altına alabildim mi emin değilim şu anda. Umarım alabilmişimdir. Ah.
Ya evet ya, chatten bir arkadaş yazdı, katılıyorum. Bir de elit tarafı yok mu abi bu ülkenin? Vardır illaki böyle zenginlerin yaşadığı tam böyle elit yaşam falan, o tarafları da görsek aslında.
Evet. Ben de bak merak et bakıyorum.
Kesin vardır yani. Video sponsorlu muydu? Ya değildi amına koyayım. Neyin sponsoru ya? Çağrı da Tokyo'da risk aldı bizim için. Oğlum makara olsun diye gittik. Bunların vardır abi, elit kesimi vardır yani. Esenyurt falan. <laughs> Oradan bir blok yok mu? Allah Allah.
Varmış abi. Karachi diye bir sit şehir.